Merhaba, ben Doktor Özgür BİLGİN TOPÇUOĞLU, nöroloji uzmanıyım. İstanbul Kent Üniversitesi Elektronörofizyoloji Program Başkanı olarak görev yapıyorum. Elektronörofizyoloji, EEG, EMG, PSG, uyarılmış potansiyeller gibi bir kısım tetkikin ENF teknisyenleri ile hekimlerin koordine çalışarak uyguladığı bir bölümdür. Nöroloji, beyin cerrahisi, fizik tedavi gibi pek çok branşın elektronörofizyoloji teknisyenleri ve elektronörofizyoloji teknikleri ile direkt bağlantısı vardır. Bu yüzden ENF teknikeri, ENF teknisyeni bütün hastanelerde, bütün özel kliniklerde, üniversite hastanelerinde çalışma imkanı bulabiliyor. İstanbul Kent Üniversitesi'nin ders programı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İstanbul'da sadece İstanbul Kent Üniversitesi'nde, tüm Türkiye'de de sadece iki tane üniversitede uygulanmakta olan bir ders programı uyguluyoruz öğrencilerimize. Buna dayanarak birinci dönemden itibaren öğrencilerimiz üniversitede kendi laboratuvarlarımızda, kendi cihazlarımızla pratik yapmaya başlıyorlar. Her 4 dönem pratik yaparak aldıkları eğitimi 3. ve 4. dönem belirlenen hastanelere gidip hasta başında uygulama, yani staj şeklinde devam ettiriyorlar. Ve bu şekilde öğrencilerimizin donanımlı, problem çözebilen ve her tür şarta uyum gösterebilen teknisyenler olmasını, teknikerler olmasını hedefliyoruz. İstanbul Kent Üniversitesi gerek üniversite olarak gerek bölümümüz olarak akademik ve sosyal anlamda öğrenci dostu bir üniversitedir. 3 nöroloji uzmanı ve bir tıbbi biyoloji uzmanı ana eğitim kadromuzu oluşturmakla birlikte üniversitemizin çeşitli bölümlerinden değerli öğretim üyelerimiz alan içi ve alan dışı derslerde öğrencilerimizin eğitimine katkıda bulunmaktadır. İstanbul Kent Üniversitesi Elektronörofizyoloji bölümünden mezun olan öğrencilerin eğer dil problemi de yoksa gerek yurt içinde gerek yurt dışında en güzel kurumlarda çalışacak donanıma sahip olacağına inanıyoruz. Sizleri Kent Üniversitesi Elektronörofizyoloji programına bekliyoruz.